Evet arkadaşlar, devam edelim. Yönetici mod. Neden yönetici mod vereyim? Herkese mod vermiyoruz. Bu biraz kötü oldu. Umarım tekrar kamera açılmaz. Dua edelim. O sesten kıssam mı? Evet, şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Spike'ı 1K yapalım. <laughs> Selam. Kime botsun dedim, ben anlamadım. Evet. Aleykümselam, aleykümselam. Her yerine geliyor. Sürekli herkese moderatör veren maalesef. Kusura bakmayın. Abone olarak beni geçmiş derken nasıl yani? Evet, hadi bakalım başlayalım. Bunu oynayacağız. Spike'ı 1K yapmaya çalışacağız. Kabul etmiyor arkadaşlar. Onu ben anladım. Hadi bakalım. Şu bir tane içerik üreticisi var ya, Spike diye. Biliyorsunuzdur bence. Hep Spike'da oynar. Oynayınca ben de böyle bir şey oldum. Ödedim, Spike main olmalıyım. <laughs> Hadi bakalım Spike'da oynayabilecek miyiz bilemiyorum.
İyi kişiler gelsin, tamam mı? Evet M4C tamam. Anladım. Hayırlı olsun. Ben sana istek atınca kabul etmiyor arkadaşlık. Bakayım bir. Arkadaşlık isteklerini engellememişim. Engellesem mi acaba? Yayını izlemeyeceğim, oynayacağım için haberin olsun. Tamamdır. Spike çok seviyorum bu arada. Ama benim yönetici mod yapar mısın? Küfür eden veya boş eden modları sen dersen banlayacağım. Siz banlamıyor musunuz zaten?
Time to move to the boombox groove.
Evet arkadaşlar, benim düşürmeseniz sevinirim. Kesinlikle. Atacağım çoğunuzu, bu yüzden teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim Nova. Tekrar ben şöyle bir oda kodunu yazayım.
Try some snake oil extract.
Şöyle yazalım oda kodu diye. Bir de hastayım arkadaşlar, hala sesim fazla çıkmayacak.
Have so much fear. Really evil Mortis is here.
Söyleyeyim.
I bring you the gift of darkness.
<coughs>
Gotta get a hot start.
Mod olanları neden yapacaksın ki? Dersen yaparım, lütfen bir mod yap. Mod yapamam arkadaşlar, kusura bakmayın. Merhabalar, merhabalar.
Woo! Pop and chop.
İki oyunda bir size atacağım, söyleyeyim. <coughs> Tamamdır. Sanırım 5 kişi olmuşuz. Ben de hala bekliyorum ya. Hazır verebiliriz. Karakterleriniz bunlar değil mi? Sen şu ben bir savaş önereyim de. Bakalım.
I bring you the gift of darkness.
O onunki de 931 oluyormuş. Sprout olabilir.
Nature.
Herkes şey yaptı, tamam. Sizinki iyi bence. İyi diye düşünüyorum. Seninki seviyesini göremiyorum da. Tamamdır, hazır verebiliriz.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Sizinkiler iyi. VS atacağım. VS atar mı bilemem. Şu an Spike'ı 1K yapmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Umarım oynayabiliriz.
Dostum ne ara bu kişi süper bastı? Dostum niye böyle bir şey yapıyor? Bana atmayın, tamam mı? Bak süper falan bassam sıkıntı olmasın. Ama niye burada? Evet hadi alalım. Tamamdır. Dostum siz neredesiniz bak? Niye bu kadar çok gidiyorsunuz yukarıya? Aldı bizi. Gül ablanın selamı var. Aleyküm selam. O da yayında diye biliyorum da hani yazamadım. Alın topu alın, tamam. Bak gerçekten karşıdakiler de bot ama siz de yani biraz dikkatli olursanız sevinirim. Alabilirsiniz, alabiliriz. Tebrik ediyoruz. Hadi be, süper doldurup alacaktım önüme de yapamadık. Kötü oldu. Sürekli hep ikinci oyunda alıyorlar ya. İlk golü hep biz atıyoruz. İkinci golü de bu sefer onlar atıyor. Nasıl aldılar anlamadım. Fazla yakın attım diye biliyorum da. Hadi ama hadi. Gol atmasalar iyi golü. Gol gitti ya, gitti.
Kötü oldu. Acaba ikili mi yapsaydık? Bakalım bir yorumlarınıza bakıyoruz. Tamam, siz çıkarsanız sevinirim. Çıkın siz. Çıkın. Buyurun.
Don't mess with my crew.
Çıkın. TT gerçek mi? MTT. MTT nerede? Ha, yok bilmiyorum valla. Çıkın yazayım.
Mortis, bringer of doom.
Ne oldu? Çınar sen niye sürekli öyle yazıyorsun kardeşim? Teşekkür ediyorum BSK. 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 Evet arkadaşlar, Mutlu sen çıkabilirsin.
Let's go!
Gelmek isteyen gelsin. Bir kupa kite yardım eder misin? Gelebilirsin.
I'm gonna snuff you out.
Evet, hazır verebiliriz.
I bring you the gift of darkness.
Birden fazla olamaz. Siz neden çıkmadınız? Novakiler ve Mudo. Bakayım kupalarınıza bir 23.000 44.000. Aleykümselam. Bir dakika arkadaşlar ben. Evet, geri geldim. Bakayım bir. ID şu an sabitte. Bir dakika. Tamam, çıktınız siz değil mi? Hazır verebiliriz. Hazır verebiliriz. Karakterlerinizi belirleyin.
I've got your back.
Seçin, beni de alın.
I am a creature of the night. I bring you the gift of darkness.
Edit'i yaptın mı?
What's this?
Kreatör maalesef keyfime göre olamıyorum. Şöyle ortaya alalım. <coughs> Hadi bakalım. Umarım alırız. Granny.
Dostum. Hadi be, alıyorduk aslında. O dostum, oradaki Mortis iyi oynuyor bak. Oha. Valla ben de bilmiyorum. Hepsi bu tarafta, hepsi bu tarafta. Var ya, yemin ediyorum çok iyi alınır ha hepsi. Alıyorduk. Helalsin. Bak son 20 saniye izin vermeyin, tamam mı? Lütfen son 20 saniye izin vermeyin. Bak lütfen. Hayır. Ya niye böyle oluyor? İlk golü atıyoruz, ikinci golü alıyorlar ya. Oynamayacağım ben bir daha bu oyunu. O kadar dedim izin vermeyin diye. Aga lütfen izin vermeyin bak. İzin vermeyin. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum ama ben savaş topu oynamayacağım. Olmuyor gibi. Bakayım bir. Ne oynamak istersiniz? Ne oynamak istersiniz?
Savaş topu. Dalga formda olabilir mi acaba? Burada Spike var. Ne istersiniz? Ne açalım? Bakayım sesim geliyor değil mi? Evet. Karı yazdım. Savaş topu. Hadi bakalım. Şunu da kaldıralım. Yayın mı durdu? İnternet mi gitti? İnternet gitti. Kendi internetimi açayım da.
I've got your back.
İnternet neden gitti? İnternet gitti. Bağlantı gitmesin de. Tekrar şey yapalım. Of ya. Alayım. Çok şanssızız.
Let's settle this beef.
<coughs> Teşekkür ederim. Ama kesildi. Neden böyle bir şey oldu ben de anlamadım.
Let's settle this beef.
Sayfayı yenileyelim de. Yok. Gelmiyor. Niye? Ben anlamadım. Niye öyle oldu? Of ya. Yok. Yok. Gitti. Şu an sende internet gitmiş mi?
Evet.
Who wants some TNT?
Niye böyle oluyor?
Yo, gitmemiş.
Cidden çok bahtsızım.
Sıfırlasam gidecek ya. Çok böyle sinirlerim bozulmaya başladı.
Fear the darkness, for Mortis is here. Have so much fear. Really evil Mortis is here. Here, birdie, birdie, birdie.
Evet arkadaşlar. Biz hemen öyle devam edelim.
Spectacular Snow is here.
Şu an geliyor. Tamam. Son bir kişi daha gelsin.